Oo beyler gidin lütfen gidin, bakın çok kötüyüm zaten, hastayım, çok kötü oldum.
Nasıl hasta oldun ki sen yani? Nasıl başardın bunu yani?
Ya soğuk algınlığı kapmışımdır, bir şey olmuştur bak.
Aa, soğuk.
Be beyler çıkın lütfen bakın.
Ha, kış geliyor doğru. Sıkı, neden sıkı giyinmedin?
Neyse biz gidelim. Sen de çabucak iyileşmeye bak.
Tamam çabuk çabuk iyileşeceğim de.
İlaç ister misin?
İlaç, ilaç, ilaca gerek yok, gerek. Ben kendimi iyileştiririm, bir şey olmaz. Eğer ilaçlık bir durum olursa zaten ben size söylerim, sorun yok olursa.
Adem bak köyümden ineğimden süt getirdim bak taptaze iç iyi gelir.
Ee, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Ya Adem, hava bu kadar sıcak ya sen nasıl üşüttün?
Ya bi- bilmiyorum ki niye, bilmiyorum ki. Tamam beyler hadi çıkabilirsiniz buradan. Hadi.
Ben sırlar odasına gidiyorum. Herkes de dağılsın, yalnız bırakalım.
Tamam yalnız bırakın.
Adem Adem neden hava durumu kullanmadın hava durumuna bakmak için?
Teşekkür ederim. Ya ben nereden bileyim, al şu süt kovanında şeyinde çiçeğinde.
Neden büyüyle kendini iyileştirmiyorsun?
Allah Allah, çıkın şu odadan yeter ya, soruyorum. Herkes soru soruyor ya, çık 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 çık.
Ya biraz daha sıkı giy. Niye?
Oğlum.
Ya bir şey sor.
Bak bak oğlum. Döverim ha. Hepinizi tövbe estağfurullah, bu ne ya arkadaşlar. Bir hasta oldum. Yani doğum saatime kadar soracaklar en sonunda ya. Vallahi delireceğim. Neyse arkadaşlar şimdi bugün hasta oldum garip bir şekilde. Bence çözemedim niye hasta olduğumu. Üşüttüm büyük ihtimalle. Bir dakika, Eren Sırlar Odası'na gideceğini söyledi. Onu bir takip etmem lazım arkadaşlar. Sırlar Odası çünkü kapalıydı normalde, kapatmışlardı. Ve Sırlar Odası'nı acaba geri mi açacak, bir şey mi yapacak, bir bakmam lazım. Eren'e de fazla güvenemiyorum arkadaşlar bu aralar. Çünkü değişik değişik hareketler yapıyor arkadaşlar. Önceki videodan beri arada biliyorsunuz bir günlük bir boşluk vardı. O önceki büyücü okulu videosundan. İşte o yüzden şu an ne yaptığını bilmiyorum, neler yaptığını. Vallahi çok kötü hasta oldum ya. Neyse arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde alta doğru inelim. Siz de o sırada like atıp abone olun arkadaşlar. Bu videoya sizden bir bin like istiyorum. Neyse. Aha arkadaşlar burada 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 Eren burada, tamamdır, hızlı bir şekilde gidiyor. Ben de şöyle bir F beşten bakarak gideyim. Ve aslında benim görmezlik büyüm var mı? Yok şu anda görmezlik büyüm. Tamam, Sırlar Odası zaten burası. Sırlar Odası'nda nereden gideceğimizi biliyoruz. O yüzden fazla yakınlaşmadan da gidebiliriz. Şimdi oraya doğru gitsin. Ben yok, ışınlanma büyüsünü kullanmayacağım. Normalde ışınlanma büyüsünü kullanarak oraya hızlı bir şekilde gidecektim de vazgeçtim. Şimdi şöyle bir gidelim bir bakalım. Hızlı olmaya gerek yok arkadaşlar. Ne kadar sabır o kadar iyi. Ama burada hızlı olsam iyi olabilir. Eren şu anda bayağı ilerledi çünkü. Şöyle bir arkadaşlar bir V'ye basıp bir ışınlanalım buraya, tamamdır. Bakalım tehlike. Tamam bur- burayı biliyoruz zaten, tehlike falan yazıyor. Okey. Şimdi şöyle tekrar bu buraya ışınlanalım. Vallahi çok hastayım ya. Şimdi aha, aha orada bir şey mi yapıyor lan? Bir saniye bir saniye biraz daha yakınlaşacağım. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Allah Allah, burayı kırıyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Mührü açıyor, mührü açıyor. Mührü açtı lan. Bir saniye, bu ne ayak lan, mührü açıyor. Bir dakika, mührü açtı ve gidiyor oraya doğru. Bir saniye hızlı bir şekilde şuraya bir ışınlanalım. Buradan bir bakalım arkadaşlar. Aha, aha orada. Lan içeriği açtı. Büyücülerin saklandığı yeri açtı ve lan çıktı. Bir çıktı, bir tane büyücü çıktı. Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Şöyle bir buraya saklamam lazım arkadaşlar. Büyücüyü çıkarttı. Oha. Bir dakika, kara büyücüleri niye çıkartıyor bu? Bir saniye bir çözemedim. Şöyle bir bakayım ve aha vallahi billahi çıkartmış. Görüp şu an izliyorum biraz da. Şuraya bir ışınlanayım. Tamam, buradan daha rahat olabilir ve görünmez olmuş lan. Büyü yapıyor. Bir dakika bir dakika bir dakika, ışınlanmam lazım, beni görecekti. Şöyle bir bakayım gene arkadaşlar.
Gitti. Oğlum ışınlama büyüsü mü kullandı acaba? Yarı saydamdı arkadaşlar. Tam saydam oldu şu anda, göremiyorum. Bir saniye, buradan acilen kaybolmam lazım arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi şuradan direkt ışınlanacağım arkadaşlar şuraya. Hop ışınlanalım. Allah ışınlamadım, ışınlanamadım. Hayır hayır. Bir dakika şuraya ışınlan. Tamam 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 sorun yok. Şimdi geldik arkadaşlar, hemen yukarı doğru çıkalım. Ah burada biri var lan. Lan beni görmedi mi lan o? Beni görmedi sanırım. Bir yere doğru gidiyor. Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Onu takip edeceğim arkadaşlar. Ah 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 öleceğim. Arkadaşlar vallahi şu an ne yapacağımı ne edeceğimi hiçbir şey bilmiyorum ama ilk önce bir sınıfa çıkmam lazım. Bir bakayım Eren sınıfta mı değil mi? Yoksa şu anlık Eren'i görmemiş gibi davranacağım arkadaşlar. Şu an ağzını yoklayacağım böyle, ne diyor ne diyor. Ne oluyor lan? Dep deprem mi oldu? Ne oldu öyle? Ne oluyor lan? Lan bana bir şey fırlatmış ya. Kaç kaç kaç. Bu ne etraf? Bu yağmur ne böyle? Arkadaşlar çok garip bir yağmur yağıyor. Bir dakika şuradan camı kırıp girmem lazım artık. Yapacak bir şey yok yani. Büyücü okuluna biraz zarar vereceğiz. Yani ne yapalım? Ha şöyle bir sınıfa doğru ilerlemem lazım arkadaşlar. Eren oradaysa Eren'in yanına gitmem lazım hemen hızlı bir şekilde. Eren büyük ihtimal oradadır çünkü arkadaşlar şu an dersi işleyebilecek kimse olmadığı için Eren giriyor olması lazım. Arkadaşlar niye böyle bir şey yapıyor olabilir ki ya? Ya bir de burada müdür yani bu kişi. Acaba gerçek Voldemort mu neydi o mu acaba? Bir şey diyeyim mi? Olabilir. Vallahi olabilir. Ve gözümü yakıyor buralar. Oğlum bu niye bu kadar böyle ya? Bir dakika neyse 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 arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağım. Şurası bir yerde zaten bir cam kırılmıştı. Oradan direkt girişimi yapacağım arkadaşlar. Neredeydi? Şurasıydı sanırım. Aynen burası burası burası. Hemen arkadaşlar sınıfa girelim. Şimdi şöyle bir kırıp. Evet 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 çocuklar şu anda sınıfa girdim ama neyse tamam.
Evet, bugün
Şimdi ee, Eren Bey siz dışarı alabilir miyim? Ben geldim. Hasta değilim artık. Ben devam edebilirim. Tamam görüşürüz. Şimdi çocuklar herkes hazır var mı? Herkes hazır görüyorum evet. Şimdi hepiniz ne ne var ne var ne var?
Hocam, hocam. Hocam. <laughs> Geç kaldığım için özür dilerim.
Ben seni görmemiştim bile. Söylemeseydin umurunda olmayacaktı. Çocuklar hepiniz hazırsınız. Al şunu, al şunu. Bu kitaplar hepinizin için ayrı özellikler yok tabii ki de. Bu kitapların hepsi aynı büyüleri taşıyor. Zaten büyülerin hepsini öğrettiğim için artık bunları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi çocuklar çok sıkıntı bir şey var. Hemen Eren burada mı? Siz bir bakayım şöyle bir aşağı. Eren yok. Tamam. Şöyle bir de şuradan bir bakayım. Camdan aşağıya arkadaşlar. Bakalım şurayı bir kırmam lazım. Burada da yok gibi gözüküyor.
O.
Neyse tamamdır çocuklar, tamamdır. Şimdi herkes iyi olduğuna göre size... Aa, ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Çocuklar eğilin eğilin eğilin. Bir dakika eğil.
Hocam ne oluyor?
Eğil. Bir dakika ne oluyor?
Hocam baskın atıyorlar.
Bir saniye bir bakmam lazım. Gelmişler vallahi bak gelmişler, bir dakika. Hem de iki kişiler. Ee, çocuklar şimdi şöyle bir şeyimiz var, şöyle bir sorunumuz var. Bu Eren dediğimiz şahıs bu kara büyücülerin saklandığı yerin mührünü kırmış. Ve ben gördüm, kendi gözlerimle gördüm. Ve izleyiciler de bunu doğrulayacaktır. beş dakika üç dakika önce falan gördüm yani. Şu anda hala vurma riskleri var. Şu anda oda yok olabilir. O yüzden hemen buradan çıkmamız lazım. Üst kata doğru gitmemiz lazım. Gelin çocuklar, gel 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 gel. Buradan nasıl çıkacağız ama bakın kırıyorlar. Hızlı geldiler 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 geldiler. Hızlı gir Kosti Kosti, git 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 git. Hızlıca kapayım şurayı. Tamamdır. Bu güvendeyiz şu anda. Hemen aşağı ışınlansın herkes, ışınlanan güçlü varsa. Hızlı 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 hızlı. Gidiyoruz buradan. Diğer diğer kısmına gidiyor, gidiyoruz bu hemen okulun. Hızlıca gelin beyler. Şimdi ışınlan ışınlan. Herkes ışınlansın arkamdan. Gel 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 gel. Işınlan.
Işınlan. Diğerleri de ışınlansın. Tamam. Şimdi buradan üst kata doğru gideceğiz. Hemen şöyle bir üst kata ışınlanalım. Tamamdır. Arkadaşlar güzel güzel güzel. Şu anda her şey plan tıkırında tıkırında gidiyor. Tamam, burası zaten başka bir büyü yeri. Şimdi şuradan gideceğiz. Tamamdır. Çocuklar üste doğru çıkın. Hemen karşılayacağım size. Gel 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 gel, takip edin beni. Korkmayın, sakın korkmayın. Biraz telaşlı olabilirim ama sakın korkmayın siz. Hemen beni takip edin. Buradan ışınlanıyoruz. Gelin.
Ne korkması ya, onlar kim?
Şimdi ben burada onların bazılarını bekleyeceğim ve onları öldürmeye çalışacağım. Siz gidin üst kata doğru gidin. Bakın size tarif ediyorum. Şuradan üst kata doğru gidin. En üstüne çıkın şuradan. Buradan. Tamam mı? Hemen hızlıca gidin. Şimdi bakıyorum hemen oradalar mı değil mi? Aha, orada birisini gördüm sanki. Arkadaşlar neyse ben bir çocuk...
Hocam umurumuzda değil. Biz sizi kurtaracağız. Yürüyün ulan.
No, ne oluyor? Ne yapıyorsunuz lan? Dursanıza. Lan ne yapıyorsunuz? Lan hepsi atladı. Oğlum ne yapıyorsunuz? Lan salaklar. Lan büyücü orada karı. Lan Eren sen niye onların yerini açtın?
Ne yapmışım ki ben?
Lan birisi de oraya atlıyor. Niye öyle bir şey yaptın? Niye açtın onların yerini? Bak savaşıyorlar şu anda.
Ne yaptığımı bilmiyorum ki ben. Ben odamda kitap yazıyordum bir tek.
Lan nasıl kitap yazıyordun? Oğlum sen aşağı inmedin mi?
Hayır.
Nasıl inmedin? Peki aşağı iniyorum de diyen kim kiydi?
Bilmiyorum, ben odamdaydım.
Pek inanmadım. Pek inanmadım. Kanıt, kanıtla, kanıtla odanda olduğuna.
Odamda büyü kitaplarını deniyordum öğrencilere büyü öğretmek için.
Öyle mi? Hiç inandırıcı gelmedi biliyor musun? Hiç inandırıcı gelmedi. Ne oldu lan? Kayboldu. Nereye gitti? Allah Allah. Oğlum çok çok şu an garip şeyler oluyor. Ben çözemedim arkadaşlar. Neyse ben şöyle bir alta ineyim ve şunlara yardıma gideyim. Ölecekler yoksa. Oğlum al işte. Lan gel lan, benim kılıcım sana tek atar böyle. Bir dakika şöyle bir kaçayım arkadaşlar ben lan oğlum bu büyüler çok karışık ya. Çok karışık. Bir saniye, tamam tamam sorun yok. Hop şimdi şuraya ışınlanacağım ve şu yaratıkları keseceğim. Şu yaratıkların içinden geçeceğim. Gelin bakayım lan, gelin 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 gelin. Şöyle şunu bir tutayım. Bam. Bir de kalkanları var arkadaşlar, çok garip ya. Oğlum bu ne, boss çağırdılar. Bu ne lan, goleme bakın, ender golem. Öldür şu golemi. Öldür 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 öldür. O bir tane de çağırdı. Allah. Geber. Allah dur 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 kaç, iki kalbim gitti, tamam dur sorun yok sorun yok. Oğlum bunlar ne kadar güçlü. Çocuklar saldırın saldırın saldırın. Yok edeceğiz. Şimdi şöyle bir şu büyüyü basayım şunlara. Ardından aha birisi uçuyor orada. Şimdi şuraya tak. Tamamdır, bunu attık. Biraz da şunları da atalım arkadaşlar. Hepsi ölecek. Hepsi geberecek var ya. Aha oha kaç tane canlandılar lan bunlardan. Geber. Geber. Bam. Bam.
Hocam yardım edin.
Lan ne oluyor? Ne oluyor ne oluyor ne oluyor, ne oluyor? Dur geleceğim.
Hocam bizi öldürüyorsunuz.
Nasıl sizi öldürüyorum ben? Nasıl? Bir dakika. Şöyle yapacağım şimdi. Şöyle bir şuraya bir bam diye koyacağım. Ya yere koydum bir dakika. Hayır. Şöyle tak. Ne oluyor? Ne oluyor? Nükleer patladı. Arkadaşlar nükleer patladı. Öleceğim. Öleceğim, bir kalbim var. Canım dolmuyor. Bir saniye kaçmam lazım. Acilen kaçmam lazım çocuklar. Kaç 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 kaç. Tamamdır. Canım dolmaya başlar şimdi arkadaşlar. Tamam şimdi dolmaya başlayacaktır. Oğlum ne oluyor? Çok garip. Çok fena şu anda nükleer patladı orada. Tamam sorun yok. Şu anda ayarlandı. Şimdi arkadaşlar gidip bunları da bir öldürelim ve ardından Hepsinin işlerini bitirelim diyeceğim de bu ne, bu ne oğlum? Bu ne? Bir tane daha bir şey canlandı. Çocuklar kaçın, herkes kaçsın. Herkes. Çocuklar acilim, acil buradan defolun gidin. Acil acil acil, ben ayarlayacağım. Ben ayarlayacağım, öldüreceğim hepsini. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım.
Hocam sizi yalnız bırakamayız.
Oo, ya gidin. Boş yapmayın. Allah Allah. Arkadaşlar hızlıca şunu öldürmem lazım. Bam. Gönderdim. O artık ölür yavaş yavaş. Şimdi şöyle tak vurduk. Tak. Çok vuruyoruz, çok vuruyoruz. Bunu öldürmemiz çok hızlı sürecek. Ama biraz uğraşmamız lazım işte. Hop tamamdır. Oo, uçtu. Uçtu. Gel buraya gel. Yok olacaksın lan. Yok olacaksın. Hop şöyle bir kere daha vuralım. Bir kere daha. Oğlum bu ne, bu ne, bu ne? Al lan. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bir dakika, tuttu birisi benim. Benim, benim şu anda birisi tuttu. Bir şeyler oluyor şu an ama. Oğlum. Geberin lan. Tamam, tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Biraz kaçmam lazım da oğlum ne oluyor şu anda? Ben çözemedim. Hiçbir şey yapamıyorum. Hop, hop, hop. Bu ne oğlum? Beni şu an tuttu arkadaşlar ve lanet kapladı şu an beni. S'ye basıyorum arkadaşlar. Ve vuruyor. Bir dakika. Hop tamam, az kaldı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şu büyüden bir yapalım bir tane de. Ve ardından şöyle şu büyüyle hop. Bam. Patlattık. Ve artık ölecek. Ve öldü. Hem bunun içindeki büyüleri alayım. Bunu artık canlandırabiliyorum arkadaşlar. Bunu onlara onlara karşı kullanırım. Şimdi hızlı bir şekilde buradan yok olup gitmem lazım. Şimdi bunu bastık. Sonra da şuradan şunu basalım. Ve buradan gidelim artık sınıfa doğru. Hızlıca bir gitmemiz lazım. Koşa koşa gidelim arkadaşlar. Şu an çok büyük sıkıntıdayız vallahi ya. Oğlum önceki bölümde saldırırlar. Şimdi de saldırırlar. Ya bu bölüm bitecek ya da ya bunlar bitecek bu bölüm ya da biz biteceğiz arkadaşlar. İkisinden biri. Bakalım bu okulun sonu ne olacak. Geldim geldim çocuklar, geldim. İyi misiniz? Ben iyiyim vallahi. Zor zor gelebildim. Ama şimdi bu ne? Ender Eldritch. Bunun da üstü kara büyü zaten biliyoruz. Bunu kim yaptı? Neyse neyse çocuklar, onu bunu boş verin de. Şimdi iyi misiniz siz? Siz nasılsınız? Eksik var mı?
Hocam, hocam biz iyiyiz.
İyiyiz.
Siz, siz iyi misiniz?
Ben ben iyiyim zaten, iyiyim de eksik yok değil mi? Eksik falan. Bir dakika şöyle bir camdan bakayım da.
Yok hocam tamız.
Gene gelirler falan.
Hocam benim midem bulanıyor.
S- Merhaba.
Merhaba hocam.
Sen gel gelir miydin buraya?
Yok hocam, gelmezdim.
Ne, ne oluyor? Ne yapıyorsun lan? Lan! Oğlum bir dakika, bu, bu kara büyücü arkadaşlar, bu kara büyücü. Oğlum kılık değiştirmiş. Aa, karakterini giydi. Sen nasıl bir şeysin lan? Gel bakayım buraya, gel. Gel. Gel gel gel. Kaçamazsın ben. Oo! Bir dakika arkadaşlar. Eren olsa şu an keşke yanımda, ondan ölümsüzlük totemi alırdım. Ama ölüm, onu alabilecek şu anda gücüm yok. Bir saniye. Şimdi bam. Şimdi şuradan gelelim arkadaşlar. Şuna tak. Bunu açtık. Bam. Hop geber. Geber. Oğlum bu ne çağırdı la? Ignis diye bir tane boss çağırdı arkadaşlar. Bu boss ne böyle? Eren'in yardıma gelmesi lazım. Eren şu anda biz böyle bir şey yapamayız. Aa, arkadaşa saldırıyor boss. Geber. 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 Arkadaşlar çok fenalar. Çok fenalar. Bir dakika, farklı bir büyük kitabına mı geçsem? Bu olmaz. Bu olabilir, bakın bu olabilir. Bu büyük kitabı olabilir. Şimdi şöyle bir blink diye bir şey var. Bunu açalım. Mesela bu ne? Oo, bu da olabilir bakın. Al lan.
Nerede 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 nerede? Bir saniye. Şimdi zoom and boom var. Şunu bir basalım mesela. Hop tak. Ve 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 ne olacak? Aha. Allah, ne oluyor? Bir dakika, çok çok değişik bir büyümüş o. Mesela bu var. Bunu bunu biliyoruz zaten, bu gereksiz. Ha, altında birisi var sanki, bir saniye, altındakine şöyle bir saldırmam lazım da. Oğlum. Oğlum gel lan buraya. Nerede nerede nerede? Burada. Geber. Geber, iyi misiniz? Oğlum yiyor beni. Yiyor beni. Bir dakika.
Hocam dikkat edin.
Şu an Eren bana can büyüsü bastı sanırım. Fazla canım gitmiyor da. Bir saniye. Ee, hızlıca gitmem lazım ve bur bunları bunları öldürmem lazım arkadaşlar. Oo, kör etti beni, kör etti, kör etti, kör etti. Çok fena. Bir saniye. Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Bir dakika oğlum, ne oluyor, ne oluyor? Arkadaşlar sanırım burası şu anda bu okulun sonu. Şu anda bu okulun sonuna geldik gibi bir şey. Ne oluyor ya? Ölüyorum, ölüyorum. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Şöyle bir gidelim. Şunu basalım bir. Ne oluyor lan? Oo, oo, çok değişik bir büyü bastı arkadaşlar şu anda. Burayı yıkıyor da. Tam buradan kaçacağım. Buradan kaçacağım ben. Vallahi olmaz böyle. Ben öğrencileri bırakıyorum ama hani bunun için eğittim onlara. Neyse şöyle bir çıkalım arkadaşlar yukarı doğru. Ben bir şu X şeyi de değiştireceğim kitabı. Kitap daha iyi çünkü. Şimdi şöyle bir alalım ve şuradan bir gidelim, bir üst katlara çıkalım bir. Ve etrafa bir bakalım. Oğlum çok kötü durumdayım şu anda arkadaşlar. Of ya. Bir dakika şöyle bir çıkalım üste doğru, tamam. Buradan çıkamıyorum. Al işte öleceğim. Tamam, sorun yok, sorun yok. Şimdi şöyle bir hemen bu gücü basalım ve şuradan direkt ışınlanacağım yukarı doğru. Ama nasıl ışınlanabilirim? Oraya ışınlanamam büyük ihtimalle. Şuraya bile zor gidebilirim diyecektim de gittim lan. Bu altta savaşıyorlar şu anda arkadaşlar. Hop şuraya ışınlandım. Tamamdır, süper. Şimdi arkadaşlar burada altı izleyebilirim bence. Oğlum ya vallahi çok mutsuzum şu anda. Tüm eğittiğim tüm her şeyim boşa gidecek şu anda. Şuna bakın, altta savaşıyorlar hala. Of ya. Bir dakika, Eren'in katına çıkıp Eren'i bulmam lazım. Eren neredeydi ama oğlum onu da unuttum ki ya. Ben ben niye böyleyim ya. Bir dakika, şuradaydı sanırım. Hemen oraya doğru bir gidelim arkadaşlar hızlıca. Ve Eren eğer ki oradaysa ve yanımıza gelmediyse vallahi şu anda var ya onu döveceğim. Onu döveceğim. Bir sorguya almam lazım Eren'i arkadaşlar. Hızlıca gidelim şöyle bir, hatta bir alt kat mıydı lan? Sanırım bir alt katta. Şöyle bir inelim. Eren umarım buradadır. Umarım. Heh, burasıydı. Burasıydı. Burası burasıydı. Yo. Bu, bu üst kat mıydı? En üst katta olabilir. Bir saniye en üst kata çıkacağım. Yani çıkalım arkadaşlar en üst kata doğru. Tamam, buradan çıkıyoruz. Büyük ihtimal buradaydı ama. Tamamdır, geldik. Arkadaşlar tamamdır, geldik. Şimdi Eren burada. Vallahi billahi burada. Eren! Oğlum sen niye aşağıdakilere bakmıyorsun? Orada kaç tane insan var? Ölüyorlar.
Aşağıda ne oluyor ki?
Lan nasıl ne oluyor oğlum? Sen bilmiyor musun?
Bana hiçbir bilgi verilmedi.
Nasıl hiçbir bilgi verilmedi oğlum? Az önce seni gördüm. Benleydin ve gittin kayboldun bir anda. Ne anlatıyorsun sen?
Ben hep buradaydım.
Ne anlatıyorsun sen? Ne anlatıyorsun? Allah Allah. Al işte ya. Aa, kayboldu yine. E ne oluyor? Ne oluyor şimdi? Ben çözemedim. Ne oluyor arkadaşlar? Ay ay vallahi ben Delireceğim herhalde. Ya delirdim. Ben hayal görüyorum şu anda. Eren burada görüyorum ve bir anda kayboluyor. Öyle mi bilmiyorum. Umarım öyle değildir. Siz görebiliyorsunuzdur umarım. Zaten çözemedim ya. Çözemedim. Bir dakika şöyle bir inelim ve tekrar onların yanına doğru gidelim. Şu camı bir kır. Aa, oradalar arkadaşlar. Oradalar. Şimdi şöyle bir. Artık gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Işınlanalım şöyle şuraya. Tamamdır. Lan lan çok çok değişik bir olaylar yaşanıyor arkadaşlar ya valla. Bunu nasıl önleyebilirim hiçbir fikrim yok arkadaşlar. O yüzden yorumlara yazın. Sizin fikirlerinizi bir düşünmek istiyorum. Bir bakmak istiyorum. Ben şöyle bir zıplayalım ve tekrardan bunlarla bir savaşmaya devam edelim. Oğlum siz niye beraber savaşıyorsunuz? Oğlum beraber savaşsanız ne yapıyorsunuz siz? Hey alo. Salaklar yemin ederim. Bir dakika bir dakika bir dakika şunu öldüreceğiz şimdi. Lan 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 ne oluyor ne oluyor oğlum? Çözemedim şu anda. Hiç görmediğim büyüler işleniyor, bir şeyler oluyor. Ben buradan gidiyorum. <laughs> Ben gidiyorum buradan. Arkadaşlar yok vallahi billahi. Şu an burada yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Çocuklar herkes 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 şu an dağılsın ve şu sağ vardı ya, sağa doğru gidin, sağa doğru gidin. Burayı artık terk ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Artık büyücü okulu yok. İkinci sezona kadar büyücü okulu yok. Gelin hadi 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 hızlı. Arkadaşlar şu altınlar ne lan? He, bu çan çan, tamam anladım. Hızlıca gidelim arkadaşlar şu lanet yerden ya. Bir dakika şöyle bir hop zıpladık, tamamdır. Gidelim şuradan arkadaşlar. Vallahi şu an yok ya, yok yok. Geliyorlar mı? Geliyorlar geliyorlar. Gelin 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 gidelim şu sağa doğru. Arkadaşlar tamamdır, sağa geldim. Umarım kimse gel, arkamızdan gelenler var, hala var arkamızdan gelenler. Allah kahretsin ya, bu ne ya? Oğlum yok edeceğim sizi. Oğlum gelin buraya, gelin gelin. İkinizin de işini bitireceğim. Neredesiniz lan? Oradalar arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyorum. Şunların üzerine bir büyü başlatacağım. Hop başlattım. O o o o beni de mi çekiyor lan bu büyü? Allah Allah. Yok şu an birisi çekiyor şu an beni. Tamam bunlar bunlar yok olacak yavaş ya. Şimdi beyler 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 gelin. Beni takip edin, beni takip edin. Hemen şu sağın ortasına gelin. Ne oluyor oğlum? Ya yok yok arkadaşlar delireceğim vallahi. Hemen şöyle ışınlanalım tekrardan. Gelin gelin gelin, sağın tam ortasına buluşalım. Hızlı hızlı, büyü kullanmayın. Büyü kullanmayın. Gelin herkes gelsin. Bak oğlum.
Hocam.
Seni döveyim mi illa? Seni öldüreyim mi illa? He? Tamam tamam sorun yok. Sen de gel buraya, sen de gel.
Hocam.
Lan efendim ne var?
Hocam benim öldürdüğüm boss'tan şöyle bir şey çıktı.
O ne ver? Bu ne? Meteor Storm. Bir dakika, bunu bunu yaparsak ne olur? Allah kahretsin, bunu yapmayacaktık ya. Oğlum. Bunu tek olsaydım yapardım da şu an arkadaşlar yapmam çok gereksizdi ve keşke yapmasaydım. Aa işlemiyor ama hiçbir şu an. Allah'ım ya Rabbim, bak yüksekten tutuyorlar, atıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bakın görüyor musunuz? Bunlar böyle korkak, ancak uzaktan büyü yaparak oynarlar. Nereye gitti lan o? Gitti arkadaşlar, kayboldu. Herkes dağılsın. Bundan sonra şu karşıda büyük bir tane ev vardı. Şu an onlar burada değil diye söylüyorum. Şurada büyük bir tane ev var. Oraya doğru gidin. Ha, geleceğim ben de. Sadece bir gitmem lazım. Bir şeyden emin olmam lazım.
Hocam bunu alın.
Hemen arkadaşlar gidiyorum şimdi. Şöyle bir tekrar basalım özel güçlerimize ve buradan bir yok olalım. Ve ardından onlar zaten beni takip edecektir yüzde yüz. O yüzden hiçbir sıkıntımız yok.
Bekleyelim bir gelmelerini. Bir bakalım arkamdan doğru gelsinler. Ne yapabilirler ki maksimum yani. Değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım, tamamdır, ışınlandık. Burada bekleyeceğim onları. Hala burada mesela şunlar var. Aa, yok oldu, tamam. Geldiler geldiler. Bakın sizin gücünüz azalmaya başladı. Benim gücüm asla azalmayacak. Benim çünkü öğrencilerim benle. Eğer ki elinizdeki özel bir büyü varsa, biliyorum bunların bir tane büyüsü var arkadaşlar. Ve onu verirseler bunların hiçbir şekilde bir şey kalmayacak. Bak ver o büyüyü ver. Bana hiçbir şey yapamazsın bak. Hiçbir şey yapamazsın bana. Sadece oğlum. Ay yapıyor yapıyor. Onu ver, onu ver bak öldürürüm. Ne oluyor lan? Oğlum bir dakika arkadaşlar, arkadaşlar şu anda bu ne?
Durmamızı mı istiyorsun?
Vereceksin. O büyüyü vereceksin şimdi.
Durmamızı mı istiyorsun?
Durmanızı istemiyorum.
Tek bir isteğimiz var.
Sadece ne söyle? Söyle.
Eren zamanında bizden çaldığı parşömenleri geri verecek.
Ne parşömeniymiş o? Ne çalmış sizden?
Bizden zamanında çok değerli bir parşömen çaldı. Onları geri verecek.
Ne çaldı?
Ölü kralı çağırma parşömeni.
Ölü kral. Ölü kralı çağırım. Yok, vermeyecek.
Verecek.
Vermeyecek. Gel buraya oğlum bak gene gene. Oğlum bak ben sizle uğraşırım. Gene uğraşırım.
Verecek.
Vermeyecek.
Patlat.
No ne olur no patlattın mı dedi o.
Yapabileceğim başka bir şey yok.
Bir dakika, patlattın mı dedi o.
Patlattım. Üzgünüm. Bay bay.
Allah kahretsin. Arkadaşlar buradan acilen kaçmamız lazım yoksa öleceğiz.
Nükleer bomba.
Öleceğiz. Hızlıca kaçalım şuradan. Şimdi ışınlanalım. Son anda ışınlandım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bakalım. Oo çok kötü, çok kötü arkadaşlar. Çok fena patlıyor şu anda. Oğlum, oğlum.
Kaçmanı değiştirmeyecek. Bunu yapmak zorunda değildik.
Siz ne ayak lan? Yok kayboldu. Yok her yer patlıyor şu anda arkadaşlar ve gitti. Vallahi gitti ya.
Üzgünüm.
Sizin gücünüz de yok oldu o zaman. O gizli yer patladığına göre gel gel. Gel gel.
Bizim gücümüz orada değil ki.
Neredeymiş sizin gücünüz? He? Neredeymiş?
Bizim gücümüz farklı bir boyutta.
Oğlum. Farklı bir boyut diyor hala. Arkadaşlar gitti. Gitti. Gitti vallahi billahi gitti. Al işte gene görünmez oldu.
Gitmedim.
Nereye gitti? Ha buradaymış. Yok şu anda bir tane daha patlıyor. Bir tane, bir tane daha patlıyor öyle mi? Sanırım oğlum. Lan gel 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 gel. Ah ne oluyor? Ne oluyor? Patlıyormuş vallahi billahi. Bir dakika. Oğlum geber lan. Geber.
Onu bize vermek zorundaydın. Bizi bu kadar zorlamana gerek yoktu.
Arkadaşlar.
Askerlerim saldırın.
Yok. Ben ben buradan gidiyorum artık. Buradan. Oo, gene patladı. Gene bir şeyler patlıyor. Oo, hayır. Bir saniye öldüm mü? Bir dakika, bunlar niye böyle hala takip ediyor? Öldük. Bir dakika, herkes öldü mü şu anda? Arkadaşlar envanterimdeki tüm büyüler gitmiş. Sadece bu büyüler var. Bakın bunlar var. Envanterimdeki her şey gitmiş. Sanırım sadece şurası var. Tamam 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 sorun yok. Herkesin büyüleri duruyor o zaman şu an.
Ho, ho, ho- hocam biz hocam biz niye öldük?
Nükleer bomba patlatıldı maalesef. Nükleer bomba.
Hocam biz beyaz ışığı gördük galiba.
Maalesef gelin gelin gelin. Yapacak bir şey yok vallahi billahi. Buradan gidiyoruz artık. Burada yaşayamayız. Şuradan gideceğiz artık uzaklara, tamam mı? Uzaklara gittikten sonra da yaşayabilir miyiz, yaşayamaz mıyız belli olmaz arkadaşlar. Büyücü okulunu finali geldi valla. Bir dört bölümüne beş bölümüne sürdü ama geri çok iyiydi. O zaman arkadaşlar sonraki böyle büyücü videolarında görüşmek üzere. <laughs> Devam etmesi isterdim bu serinin ama valla olmadı ya, olmadı. Öldük, çok kötü oldu ya. Neyse ki ama şu anda tüm öğrencilerim full artı full eğitilmiş bir şekilde benim seviyemdeler. O yüzden sorun yok valla.
Ben başardım. İstediğimi yaptım. O yüzden gerisine gerek yok fazla. Gerisi de artık kendisi öğrenecek. O zaman arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer ki daha çok bu tarz videoları izlemek istiyorsanız sağdan ve soldan çıkan kartlara tıklayarak diğer videomu izleyip beni destekleyebilirsiniz. O zaman görüşürüz. Bay bay.